1 milyar dolar yatırımla Mars'a koloni kurma planlarının yapıldığı bir çağdayız. İnsanlık başka bir gezegene taşınmayı tartışıyor. Bizde ise temel gündem sebze kaç lira oldu, kim kime ne dedi, o laf gerçekten söylendi mi yoksa yanlış anlaşıldı mı? Ama itiraf edelim, hepsi kusursuz bir uyum içinde, bir senfoni. Adı Aklımızla Dalga Geçme Valsi. Şef değişiyor, nota hep aynı. Absürdün A minörü. Burası distopya. Lakin bizimki biraz daha yerli ve milli distopya. Kemerlerinizi bağlamayın çünkü kemerler zaten kemer sıkma politikalarıyla çoktan eridi ve gitti. Arkanıza yaslanmayın çünkü arkamızda kimse yok. Araştırmalar öyle söylüyor. Verilerimiz Amerika'da, umudumuz Gabar'da, aklımızsa hala bir şeyler oldu diyenler de olabilir. Önce biraz dünyanın karanlık dehlizlerine inelim. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı Jeffrey Epstein'ın milyonlarca sayfa dosyasını yayınladı. 3 milyon sayfa rezalet, 180 bin fotoğraf, 2 bin video. Yani bu bir dosya değil, küresel bir utanç ansiklopedisi. Listede kimler yok ki? Bill Gates, Elon Musk, Donald Trump, Emmanuel Macron. Dünya ekonomisini yönetenler, popüler kültürü belirleyenler. Dünya gündeminin en dibi bu dosyalarla yüzeye çıktı. Olayın en temelinde cinsel istismar var. Bununla birlikte istihbarat servisleri, teknoloji elitleri, finans ağları ve siyasetçilerle iç içe geçmiş çok katmanlı bir güç ve imtiyaz yapısını gösteriyor. Distopya globalleşti. Tebrikler. Bizde ise hatırlatıcı notlar düşülmüştü.
Yani hiçbir şey olmamış ise biz diyoruz ki kesinlikle bir şeyler oldu.
Sonra başka bir şey söylendi.
Çok basit, çünkü çaldılar.
Ya bu seçimden sonra çaldılar falan dediniz ya, ben şaşırdım.
Ama ona mecburdum.
Mecbur muydunuz?
Yani niye mecburdum? Çünkü bir algı operasyonu yapıldı. Yani orada bir hukuki tabir değil onu. Ben
Değil.
Kurumsal hafıza susar ama yargı bazen hatırlatır. 2019 yerel seçimleri gecesini hatırlayın. Anadolu Ajansı veri akışını 13 saat boyunca kesmişti. Ekranlar donmuştu. Veri gelmiyor denmişti. Oysa Yüksek Seçim Kurulu Başkanı biz veriyi herkese veriyoruz demişti. Kim verdi, kim almadı, kim sustu bilinmedi ama seçim iptal edilmişti. Anayasa Mahkemesi yıllar sonra bu hak ihlali dedi. Demek ki neymiş? Hukuk bazen hakikati tescillermiş. Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler olduğunun tescil belgesi bu.
Hani derler ya, kime güveneceğimi şaşırdım. Şaşırmayalım diye araştırma yapmışlar. Dünya Değerler Araştırması'na göre Türkiye'de halkın sadece %14'ü çoğu insana güvenilir demiş. %14. Bu şu demek, sokağa çıkınca gördüğünüz her 10 kişiden 8'ine güvenmiyorsunuz. Geriye kalan 2 kişiden biri de sizsiniz, diğeri de zaten size güvenmiyor. Komşu size şüpheyle bakıyor, siz komşuya. Bu karşılıklı güvensizlik neredeyse kültürel bir miras. Hayatta her şeyin bir ölçüsü var. Mesela İskandinav ülkelerinde halkın %70'den fazlası birbirine güveniyormuş. Bırakın o sıkıcı istikrarı. Biz bu topraklarda güven gibi yıpratıcı bir yükten kurtulmuşuz. Küresel güven endeksinde 61. sıradayız. Düşünsenize, Danimarkalı gibi birbirinize güvenmek zorundasınız. Ne büyük bir pranga, biz özgürüz. Kimseye güvenmeme lüksümüz var. Kimseye borçlu değiliz. Artık kimseden beklentimiz yok. Dolayısıyla hayal kırıklığımız da yok. Bu aslında toplumsal bir başarı. İyi ki aynaya bakıp kendine güven diye bir ölçüm yapmamışlar. Kim bilir orada kaç çıkarız. Güven sadece sokakta bitmiyor. Kişisel verilerinizin gizliliği konusunda endişeniz mi var? Rahatlayın, çünkü artık endişelenecek bir veriniz kalmadı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, sosyal medya düzenlemesinde yüz tanıma sistemi getireceğiz diyor. Bu biyometrik veriler tehlikeli değil mi diye soruyorlar. Aile Bakanımızdan 100 yılın kabulleniş cümlesi geliyor. Bütün bilgilerimiz zaten Amerika'nın elinde değil mi? Kişisel veri güvenliğini, kişisel verinin zaten güvensiz olduğu argümanıyla savunmak. E-Devlet'ten kontrol edin, hala bu ülkenin vatandaşı mıyız yoksa Amerika'nın bulut verisi miyiz? Veriler elden gitmiş. Peki bu geleceğe emanet edeceğimiz gençlerin durumu ne? Onlar da duygusal yorgunluktan bitik. Gençlerin yarısı mutsuz, yarısı yalnız. Peki neden? Necmettin Erbakan Üniversitesi araştırma yapmış. Araştırmaya göre sınav odaklı sistem ve sosyal medya gençleri bitirmiş. Ama endişelenmeyin, suçlu bulundu. Lord Voldemort. Evet, o ismini anmamamız gereken, her karara imza atan, her sınavın, her zammın arkasındaki gizli güç. İnsanlar sütten kesildikten bir hafta sonra bu ülkede geçim derdine giriyor. 15 yaşındaki çocuk gelecekte ne olacağım diye değil, yarın ekmek ne kadar olacak diye düşünüyor. Sanat yok, spor yok, sadece sınav var. Sonra gençler neden enerjisini atamıyor diyorsunuz. Hangi enerjiyle? Akşam yediği makarnanın karbonhidratıyla mı dünya şampiyonu olacak çocuklar?
Gençler mutsuz ama en azından bir umut var diyorlar. Gabar'da. Emekli maaşıyla geçinemiyor musunuz? Hemen bir kazma kürek kapıp Gabar'a gidin. Petrol fışkırıyor. Bu bir iddia değil, bir vaatten de öte. AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu emekliye müjdeyi böyle veriyor.
Terörden temizlediğimiz Gabar'da 80 bin varilin üzerinde günlük gravitesi yüksek petrol arzıyla ve doğalgaz, 710 milyar metreküp doğalgazımızın hanelerimize ulaşmasıyla ve yeni hakikaten bu konudaki kaynakların ortaya çıkmasıyla burada dışarıya gidecek bütün o meblağın, bütçenin devletimizin cebinde kalarak başta emeklilerimiz olmak üzere bütün toplum kesimlerine refah seviyesini artırıcı, refah farkı olarak bunları onlara ulaştırıcı bir misyonu, bir fonksiyonu da icra edeceğiz.
İşte bizim umut ekonomimiz. Gabar petrolü, Karadeniz doğalgazı, her zor dönemde devreye giren milli meditasyon araçlarımız. Nasrettin Hoca'nın hikayesi var ya, yünler dikenlere takılacak, ben de toplayıp satacağım. Biz de yıllardır onu bekliyoruz. Bu hafta emekliye söylenenler sadece umutla sınırlı değil. Bu kez kürsüdeki isim CHP'den AK Parti'ye transfer olan Hasan Ufuk Çakır.
Efendim 20 bin lira ne? Emekli maaşı. Bunun üzerine tepinip duruyorlar. Kardeşim sen İsviçre'de yaşamıyorsun. Saat o tarafta Yunanistan var. Şurada Ermenistan var. Aşağıda Suriye var. Tepene binmiş işgal güçleri hazır bekliyor. Şu taraftan İngiliz geldiği zaman benim avrana bakacak da senin namusuna bakmayacak mı ya? He?
Sayın Vekilim, emekli markette İngiliz ordusu kaç kilometre ötede diye düşünmüyor. Bu zeytini taneyle mi alsam diye düşünüyor. Sonra ne mi oldu? Özür diledi. Sözlerim çarpıtıldı, muhalefet tepiniyor demek istedim dedi. Klasik bir söyledim ama söylemek istemedim manevrası. Emekliyi jeopolitik riskle korkutmak. Emeklinin en büyük riski manavın önünden geçerken göz göze gelmek. Emekli maaşıyla geçinemeyenlere savaş var diyor. Sanki emekli İngiliz'e karşı siperde. Enflasyon neden mi yüksek çıktı? Çünkü Ocak ayında hava biraz soğuktu. Türkiye İstatistik Kurumu diyor ki enflasyon %30. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG diyor ki %53. Aradaki farklı küçük bir ülke kurulur ama Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, ki ekonominin başındaki rasyonel isim olur kendisi, ona göre suçlu olumsuz hava koşulları. Cumhurbaşkanı yardımcımız da olumsuz mevsim koşulları diyor. Yani şimdi yağmur yağınca fiyatlar artacak, güneş açınca düşecek mi?
Yoksa yazın domatesi de mi kış fiyatına yiyeceğiz? Üstüne bir de TÜİK sepeti değiştirmiş. Sepetten yufkayı, gazeteyi çıkarmış. Yerine elektrikli araç şarj ücreti koymuş. Tabii hepimizin kapısında bir Tesla var. Her sabah yufka yerine de batarya yiyoruz. İstanbul'un köklü bir eğitim kurumunda aynı dersi veren, aynı yorgunluğu yaşayan iki öğretmen arasında tam 6 kat maaş farkı olabilir mi? İstanbul'un göbeğindeki özel İtalyan lisesinde görev yapan Türk öğretmenler greve gitti. Neden? İtalyan meslektaşlarıyla aralarında 6 kata varan maaş farkı var. Aynı okul, aynı iş, aynı akademik sorumluluk ama maaş 6 kat. Aynı hafta Migros depo işçileri de hak arayışında. Rafları dolduran, siparişi yetiştiren o görünmez emek. Hakkını arayınca ne oluyor? Bir anda tehdit veya kanunsuz ilan ediliyor. Bu düzen emeği yalnızca üretkenliğiyle değil, ikame edilebilirliği üzerinden tanımlıyor. Yani sürekli yerini bil diye fısıldıyor. Oysa ki zincir marketlerin vitrinindeki o parlak kampanyaların bedeli arka tarafta insan ömrüyle ödeniyor. Bir haftada bu kadar absürtlük. Burası distopya. Görmezsek normalleşir, konuşmazsak kanıksarız. Fakat unuttukları bir şey var. Yalnız ve yorgun bıraktıkları gençler, onursuzluğa boyun eğmeyen öğretmenler var. Akıl sağlığınızı koruyun. Umut henüz Gabar'dan çıkmadı ama Migros depo işçisinin direnişinde filizlenmeye devam ediyor. Görüşünceye dek aklınız başınızda olsun diyeceğim ama o bile kim bilir kimin bulutunda saklı.